Anlamadım. Niye geldik ki buraya?
Kızım sen çalışmak istemiyor muydun? Al sana iş.
Ne yapacağım ben burada?
Bekçilik. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Ya temizlik memizlik işte bir şeyler.
Hizmetçilik yani.
He, ne oldu da beğenemedin mi?
Başka iş bulamadın mı bana Cemal Bey? O kadar çevren var.
Kızım çevrem var da seni tavsiye etmeye korkuyorum. Malum üçkağıtçının tekisin. Yarın bir gün bir suç işlersin. Vallahi bütün itibarımı yerle yeksan edersin diye korkuyorum.
Madem benden o kadar korkuyorsun niye evine alıyorsun?
Gözümün önünde tutmak için. Sağın solun belli değil ki senin. Neyse sen bu işi istiyor musun istemiyor musun onu de.
Bilmiyorum. Hiç böyle bir iş düşünmemiştim.
Kızım vallahi bak adım Hıdır, elimden gelen budur. Çalışacaksan çalış, çalışmayacaksan defol git.
Para lazım bana. Tamam, kabul ediyorum.
Heh, aferin. Hadi gel anamla tanıştırayım seni. Gel. Şş, bana bak gözüm üstünde.
Safiye Hanım, ben Demirhan'ı öğle uykusuna yatırıyorum.
Tamam canım. Annesinin.
Pis. Safiye abla, sen tehlikenin farkında mısın?
Hangi tehlikenin?
Safiye abla bu nasıl bir bakıcı böyle?
Mükemmel bir bakıcı.
Sence de fazla mükemmel değil mi?
Tamam da ne var bunda pembe?
Safiye ablam, ah Safiye ablam. Adı gibi kalbi saf ablam.
Canımsın sağ ol.
O kadın bebeğine bakarken Cemal abi de ona bakmasın sakın.
Yok artık sen de Allah Allah pembe dediğin lafın saçmalığına bakar mısın? Sanki Cemal abinin gözü benden başkasını görüyor da. Yok ya yapmaz öyle şey.
Eminim Angelina da bir retim yapmaz demiştir ama yapmış.
Kız Angelina'yla Piret'in ne alakası var konumuzla?
Çok alakası var Safiye abla. Sen onlar niye boşandı biliyor musun?
Yo.
Brad Angelina'yı bebek bakıcılarıyla aldatmış.
Yalan.
Vallahi.
Anam. Kız yok. Delirtme beni ya. Allah Allah. Canım onların evliliği temelden zayıfmış. Canım bak bizimkisi aşk evliliği olduğundan dolayı bizim temelimiz kuvvetli.
Ya öyledir tabii de. Cemal abim de erkek sonuçta. Bir anlık zayıflığına bakar Safiye abla. Sen yine de gözünü dört aç. Yuvanı çakallardan koru.
Üf, tamam kes pembe lütfen kes. Vallahi içime öküz oturttun ya. Ben az dolaşmaya çıkayım hava alacağım.
Emirhan'ım, aslan oğlum benim, kurban olurum sana ya. Şuna bak. Nasıl biraz işe alışabildiniz mi Begüm Hanım?
Alıştım Cemal Bey. Demirhan da bana alıştı. Ona şarkı söylememe bayılıyor. Bakın bu en sevdiği şarkı.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.
Sesiniz de pek güzelmiş. Maşallah bülbül gibi şakıyorsunuz ha.
Sağ olun.
Cemal!
Safo? Ne haber Safo?
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç ya işte Demirhan'ı seviyordum.
Begüm Hanım, neden hala Demirhan yatağında değil?
Cemal Bey sevmek isteyince biraz oyalandık Safiye Hanım.
Görüyorum canım. Haydi, bakar mısın çocuğun suratından uyku akıyor. Haydi yatır.
Peki Safiye Hanım, hemen yatırıyorum.
Safiş, biraz sert mi çıktın kız? Ayıp ya.
Sana ne Cemal? Sen benim işçimle aramdaki diyaloğa karışma ya. Aa, Servet Hanım.
Bak ta kendisi.
Ay kusura bakmayın Servet Hanım ya. Vallahi fark edemedim. Nasılsın canım?
İyiyim, sağ olun Safiye Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol Allah'a şükür iyiyim.
Ya Servet Hanım'ı da işten atmışlar biliyor musun Safo? Hasta bakıcılardan biri şefin akrabasıymıştı. Bu kızcağızın başarılarını kıskanmış kovalamışlar ya. Ben de aldım tuttum konağa getirdim.
Evet çok üzüldüm canım. Geçmiş olsun. Hı.
Sağ olun. Cemal Bey'i arayıp iş aradığımı söyledim. O da sağ olsun gel konakta çalış dedi.
Ya ne demek bacım ya? Ya hani o gün konuşuyorduk ya Birgüllerin yanına birini alalım diye. Benim de aklıma Servet Hanım geldi. Neden olmasın dedim yani. Nasıl iyi düşünmüş müyüm Safo?
Aman işte ne bileyim olur evde de sen önce bir anneme sor. Ben karışmam.
He doğru diyorsun ya aslında. Ben bir annemle konuşayım. Sen bekle burada bacım, ben bir anamla konuşup geleyim.